Size dininden ve ahlakından razı olduğunuz biri geldiğinde onu evlendiriniz. Yani insanların evlilikteki ölçülerinin din ve ahlak olmasını istediği sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi fakat maalesef daha sonra zamanın ilerlemesiyle bu cahiliye ahlakı tekrar bizim kitaplarımıza girmeye başladı. Yani cahiliyede var olan bu ahlak bizim kitaplarımıza bile, yani fıkıhın bazı kitaplarına bile bu mesele girdi. Ve ameli olarak da şu an zaten vakada olan da bu. Tekrar o cahiliye Müslümanların arasında da İslam ümmetinin arasında tekrardan dirildi. İnsanlar evlenirken birbirlerine denkliği takvada veya şeyde aramıyorlar, ahlakta aramıyorlar ya neye bakıyorlar? Irka bakıyorlar. Irk üzerinden evlilik yapıyorlar. Maaşa bakıyorlar. İşte adamın diyelim kadın da çalışıyorsa, adam da çalışıyorsa örnek veriyorum. İkisinin birbirine denk maaş alması lazım ki birbirleriyle şey yapsınlar, evlensinler. Öbür türlü yüksek maaş alan altta maaş alanı kendisinden şey görüyor. Küçük görüyor. Kültüre bakılıyor mesela, okuma diplomaya bakılıyor. Yani elinde iyi bir diploma olan, iyi bir meslek olan biri daha düşük meslekten biriyle evlenmeyi kendisine yediremiyor. Bunu bir şey gibi görüyor, bir ayıp, bir utanç gibi görüyor. Bu tekrardan Müslümanların arasında da maalesef, yani İslam ümmetinin genel olarak söylüyorum, İslam ümmetinin arasına da girdi. Oysa biz bakıyoruz ki mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Zeyd'le Zeynep'i evlendirmesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yine Fatıma binti Kays'ı Üsame bin Zeyd'le evlendirmesi, mesela Salim'in, yani Ebu Huzeyfe'nin şeyi olan, azatlısı olan Salim'in öz yeğeniyle, Arapların en soyu üstün olan kendi öz yeğeniyle kendi azatlısını evlendirmesi. Bunlar o dönemdeki İslam toplumundaki bütün cahiliye kalıntılarını yerle bir etmeye yönelik faaliyetlerdi. Bugün de bunun tekrar Müslümanların arasında yeniden oluşması lazım. Benim gözlemlediğim kadarıyla bir başkasını kendisinden küçük gördüğü için onunla evlilik yapmayan insanlar ya çok bedbaht evlilikler yapıyorlar. Yani sonrasında öyle bir, mesela çok seçici insanlar vardır. Benim gördüğüm aşırı seçici insanlar. Ama günün sonunda öyle bir evlilik yapıyorlar ki şu kadar aklı olan adam o evliliği yapmaz. Veya şu kadar aklı olan kadın o evliliği yapmaz kesinlikle. Ben hep şöyle düşünmüşümdür. Demişimdir ki bu o İslam'daki bir ölçüyü kaldırıp onun yerine başka ölçüler koymanın bir şeyidir, bir cezasıdır. Ve ömür boyu yalnızlığa mahkum oluyorlar. Yani aşırı insanları kendinden küçük gören, kendini insanlardan üstte gören, insanları kendisine denk görmeyen insanlar günün sonunda ya yalnızlığa mahkum oluyorlar ya da şu kadar aklı olan insanın dahi yapmayacağı bir evlilik yapmak zorunda kalıyorlar belli bir şeyden sonra, belli bir süreden sonra. Onun için bu şeye tekrar geri dönmek lazım. Dininden ve ahlakından razı olunan insanlar eğer gördüğü zaman da insan içi kaynamışsa, ben bu insanla beraber yaşayabilirim demişse evlenmek lazım. Çok da zor, Allah'ın kolaylaştırdığını, Resulünün kolaylaştırdığını çok da zorlaştırmamak lazım.